Bu yıl Türkiye Atletizm Federasyonu ile bir işbirliği yaptık ve sporcu kayıtlarını daha güvenli alanda kayıtları oluşturabilmek adına Türkiye Atletizm Federasyonu sayfasından yürütüyoruz.
Balkan Ülkeleri Dostluk Grubu Gençlik ve Spor Kulübü Başkanı Önder Akdağ, 21 Nisan'da gerçekleşecek 9. Uluslararası Edirne Maratonu'nun sporcu kayıtlarının başladığını söyledi. Selimiye Meydanı'nda basın açıklaması yapan Akdağ, 9. Uluslararası Edirne Maratonu'nun kayıtlarının başladığını ifade etti. Akdağ, 21 Nisan 2024 tarihinde tüm sporcuları Edirne'ye davet etti.
Hem Edirne Maratonu.org.tr hem Türkiye Atletizm Federasyonu'nun sayfası olan taf.org.tr sayfaları üzerinden dileyen bütün sporcular istediği kategoride gelip kayıtlarını daha güvenli bir alanda oluşturabilecekler. Bunu önemsiyoruz çünkü bir anlamda da federasyonu bu yönde biz teşvik ettik. Çünkü sporcuların kart bilgileri vesaire diğer güvenlik konusunda da böylece daha güvenli bir alanda kayıt oluşturmalarının önünü açmış olduk.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Bu organizasyonu Edirne'mize, ülkemize yakışır bir şekilde coşkuyla gerçekleştireceğiz. İlk defa gelecek sporculara özellikle şunu söylemek istiyorum. Edirne Maratonu'nun parkuru bütün tarihi dokuyu işleyecek şekilde bir açık müze de koşuyormuş hissiyle koşulacak bir parkur. Bugüne kadar deneyimleyemeyen bütün sporcuları muhakkak Edirne Maratonu'nda koşarak Edirne'nin gastronomisini, tarihi dokusunu, maratonun parkurunu keşfetmelerini öneriyoruz. Ve bütün sporcuları 21 Nisan'da Edirne'de ağırlamaktan mutlu olacağımızı ifade etmek istiyorum.